Gizli bir şekilde gitme zorunluluğu duyması, ülke genelinde yaşanılan ve bölücü terörün cesaretlendirilmesinden kaynaklanan güvenlik zafiyetinin yaşanması geri adım atmak değil midir?
Sen açıkça mı gidiyordun?
Hedefinde özellikle sigara içmezsin olur biter diyen başbakan vardı.
Ne eleştiriyorsun? Sen açıkça mı gidiyorsun?
Kardeşim sigarayı içmezsin olur biter.
Ev sahibini bastıran Yavuz misali zamlara yönelik tepkilere hiddetlenen bir zihniyetin sigara içmezsin olur biter türünden açıklamalara sığınması tam anlamıyla çirkefliktir.
Kaç para maaş alıyorsun? Kaç? Körlerle sağırlar birbirine ağırlar. Şunlara bak ya. Kayıkçı kavgası.
Başbakan ve yandaşları gezsin, yesin, içsin, eğlensin ve kendi zenginliğini harcayarak israfın dibine kadar gitsin.
E sana da bedava benzin verdiler, bedava telefon verdiler. Ne konuşuyorsun? Kabul etmiyorsun diyen var mı içinizde bir tane?
Fakat sıra milletimize geldiğinde kimse yerinden kalkmasın.
Boş konuşma be.
Biz eşeği sağlam kazığa bağlayacağız kardeşim.
Yürü.
Eşeği sağlam kazığa bağlayayım derken milletimizin elindekine, avucundakine göz koymak hangi siyasi başarı atılan hangi sağlam adımlarla açıklanır?
Allah'tan belanızı diliyorum hepinizin, alayınızın, beşiniz ellinizin de. Lanet olun inşallah, lanet olun.
Bahçeli.